Sanipak Yalova Fabrikası
1970 yılında üretime başlamış. 55 yıldır faaliyette.
Türkiye'nin ilk markalı temizlik kağıtları fabrikası. Tarihsel bir önemi var. Türkiye için, bizim için de gurur duyduğumuz bir tarih.
Kağıt üretimi için
Su önemli bir kaynak.
Çevresel sürdürülebilirlik kapsamında
Uzun zamandan beri deşarj ettiğimiz suyu arıtıyoruz.
bugün yaptığımız bir iş değil aslında. Geçmişten beri.
Kullandığımız enerjiyi, suyu hani minimumda tutmaya çalışıyoruz.
Bir şeyler için geç kalmadan zamanında bu çalışmaları yapıyor olmamız gerekiyor aslında.
Su tüketen bir fabrikayız.
Yeni yatırımımızla birlikte bu tüketimi %40 civarında azaltmayı planlıyoruz. Bu da 2 milyon kişinin günlük su tüketimi anlamına gelir.